Bu ne oğlum? Ne oluyor? Kim bizim sayfa?
Aa, açıklam.
Fenerbahçe'nin sayfayı kim aldı?
Undertaker geldi amına.
Bizim shitpostçular mı aldı amına koyayım ya?
Bu hangi takımın logosu?
<laughs> Bizim.
Elemez misin İsmail?
<laughs>
Büllüğü de kaldırmış ha.
Sen anlaştık.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Başkanımız deli olduğu için logoda beş yıldız var. Yapacak bir şey, özür dileriz. Yani deli yani.
Taraftar olarak istemiyoruz.
Bir şey he deyip geçin, ne yapalım yani, anladınız mı? Deli adam taktı, beş yıldıza taktı. He göre, Görmezden gelin, ne yapalım?
İyi şaka ama.
Vallahi ne yapalım, deli. Hocam bu müziğin bir alakası var mı Cengiz Ünder'le? Bir olayı mı var bunun?
Tamam işte Undertaker müziği.
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Kanka Undertaker'dan geliyorsa vallahi çok gülerim bu arada, bak yemin ediyorum.
Evet, ondan geliyor zaten.
Evet, oradan geliyor.
Oradan mı geliyor?
Emir.
Evet.
Eray bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Ama lütfen taşak geçiyormuşum gibi düşünme.
Tamam.
Bu formadaki veya logodaki yıldızlar şampiyonluk sayısına göre mi?
Evet.
beş şampiyonlukta bir.
Yok. üç kornere bir yıldız geliyor orospu çocuğu. Ya biraz mantıklı düşün.
Emir ekrana
Ya oğlum.
Taşak geçme.
Ya.